Türkiye bu anlamda Avrasya'da bir merkez olabilir mi bu projeyle? Ki olacak, durum onu gösteriyor. Bu proje uygulandığı takdirde Türkiye'nin bu anlamda, ekonomik anlamda çok büyük bir güce kavuşması içten bile değil. Ve Türk üst aklının, öyle söyleyeyim, 2200 yıllık Türk üst aklının bu yüzyıldaki en büyük hamlesi bu olacak.
Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan kanal Politalk. Evet değerli Politalk izleyicileri, ben bugün misafir sunucuyum. Sevgili Koray Kamacı davet etti. Ben de icabet ettim. Sizler için buradayım. Merak ettiğim soruları ona soracağım. Özellikle o çok bahsediyordu. Şu Çin'in bir yol bir kuşak projesi vardı. Özellikle o konu benim çok dikkatimi çekiyordu. Sık sık bahsediyordu sevgili Koray Kamacı. Hazır onun bu değerli YouTube kanalına konuk sunucu olmuşken bu konuda aydınlanmak istedim ve bu soruyu sorayım sana.
Evet, şimdi çok teşekkür ederim. Gerçekten daha önce de birkaç programda yer almıştık. Hatta Berat TV'de de Stratejik Akıl programımız var.
Evet.
Her pazartesi saat 10'da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Deneyimli duayen moderatör Ali Asım Ağaoğlu bugün dedi ki ben sorayım sen cevapla dedi.
Eyvallah.
Hep sen soruyorsun.
Evet. Çünkü kanalın önemli bir kanal.
Ben de tamam dedim. Evet.
Ben de önemsiyorum. Gerçekten Türkiye için önemli bir YouTube kanalı.
Evet.
Çok aydınlatıyorsun.
Teşekkür ederiz.
Yani özellikle dış politika konusunda ihtiyaç olan bir kanaldı.
Evet.
Hep de tavsiye ediyorum. İzleyin bu kanala, abone olun diye. Siz de abone olun.
Eyvallah.
Abone edin, <laughs> yorum yapın, beğenin, paylaşın.
Evet. Kesinlikle. <laughs> Zaten diyorlar ki hocam videolarınız çok kısa sürüyor vesaire. Şimdi burada uzun program yapıyoruz. Kısa sürüyor diyenleri aynı zamanda stratejik akıl programına bekliyoruz.
Evet.
Tabii Çin'in Bir Yol Bir Kuşak projesi çok çok önemli. Bir kere şunu söyleyelim Asım hocam. Yani Çin'in Bir Yol Bir Kuşak projesinde ortak devletlerin paydaş olduğu ve çok büyük bir kazancın içeride olduğu bir yoldan bahsediyoruz. Ticaret yolundan bahsediyoruz. Buna sadece basit bir ticaret yolu gözüyle bakmayın. Aynı zamanda tarihi İpek yolunun canlandırılması ve bu anlamda Türkiye'nin de özellikle Anadolu topraklarından geçtiği için söylüyorum ki orta koridor çok önemli. Bu anlamda çok büyük önem taşıdığını görüyoruz Türkiye'nin. Anadolu, İstanbul ki kavşak noktası İstanbul. İstanbul'dan dağılacak birçok yere. Bütün bu hususlar çok önem taşıyor. Bugün yapılan Türkiye'deki pek çok altyapı çalışmalarının aslında temelinde Çin'in Bir Yol Bir Kuşak projesi var. Çünkü dünya üzerinde büyük bir ticaret yolundan bahsediyoruz. Bugün lojistik şirketleri harıl harıl depo kiralıyor. Büyük depolar kiralıyor. Neden? Çünkü Çin'in Bir Yol Bir Kuşak projesinde 2025 yılındaki demiryolu projesi tamamen tamamlanmış olacak. Zaten ilk tren Çin'e gitmişti bizden.
Evet.
Ama şimdi o pandemi sürecinde akamete biraz uğradığı için tekrardan o demir yolunu tekrar aktifleştirecekler. Özellikle 2025 yılı için. Şimdi bütün bu hususlarda Asım Bey, şuna bakmamız lazım. Türkiye bu anlamda Avrasya'da bir merkez olabilir mi bu projeyle? Ki olacak, durum onu gösteriyor. Ne kuzey koridordan ne güney koridordan. Orta koridor etkin olacak. Yani güney koridor çok etkin değil. Kuzey koridor aynı şekilde çok fazla yapılması muhtemel bir yol değil. Güvenli, az maliyetli ve daha çabuk ulaşım anlamında ülkelerin de taşıyıcı, çünkü Türkmenistan, Kazakistan, Azerbaycan hep doğalgaz da buradan taşıyacak. Birçok ticaretle taşıyacak. Çünkü doğalgaz boru hatları da var bu anlamda. Bu ticaret yollarının daha da aktifleşmesi için orta koridor çok büyük öneme sahip, önem kazanıyor. Orta koridor nereden geçiyor? En stratejik yeri Türkiye, Anadolu. Şimdi Türkiye'den geçtiği için de orta koridor Türkiye büyük bir zenginliğe kavuşabilir. Türkiye bu anlamda bakın sadece deyim yerindeyse öyle diyorlar ya şimdi bazıları çıkıp işte Türkiye bunun ameleliğini yapacak falan. Öyle bir şey yok. Türkiye bunun ameleliğini yapmıyor. Türkiye bu anlamda bir enerji merkezi, bir ticaret geçiş transit merkezi olma aşamasında. Ya bunu içimizdekilere anlatamıyoruz ama bak dışarıda mesela Putin gördü bunu. Hemen ne dedi? Trakya'ya gaz merkezi kuralım dedi. Putin'in gördüğünü içeridekiler nasıl gördü? İşte bak böyle yavaş yavaş artacak. Göreceğiz.
Evet. Burada işte senin önemin, senin kanalının önemi ortaya çıkıyor Politalk'ın.
Evet. Eyvallah.
Bunlar anlatılmıyor bu kadar detaylı bir şekilde. Senin anlattığın kadar detaylı anlatılmıyor. İç politika malzemesi yapılan bu. Ya bu Çanakkale Köprüsü niye yapıldı? Osman Gazi niye yapıldı? Bu kadar araç geçmiyor diye dalga geçiliyor bunlarla.
Evet. Marmaray.
Sen de diyorsun ki ya bunlar bir akıl ürünü diyorsun, değil mi?
Aynen öyle. Yani tamamen bizim tabii ki vatandaşımız faydalanacak.
Bu seneler sonrasının İpek Yolu için yapılıyor bunlar diyorsun.
Evet. Aynen öyle. Dediğin için bir örnek vereyim. Mesela Rize Artvin Havaalanı açılmıştı biliyorsun geçtiğimiz yakın dönemde.
Evet.
Bütün ana akım medya baksınlar tarihi İpek yoluyla alakalı çok önemli bir güzergah diye bahsediyordu. Bugün Marmaray'ın güzergahı farklılaşacak. Yani eski banliyö treni dediğimiz o banliyö yolu da devam edecek. Marmaray'la alakalı daha da uzatılacak demiryolu projesi kapsamında. Karayolu anlamında büyük bir gidişat ki yollar boşuna yapılmıyor bu tüneller, bu şeyler. Yarın öbür gün bu karayolunda ulaşım daha kolay sağlanması açısından Çin'in bir yol bir kuşak projesinde daha büyük ve hızlı bir ulaşım güzergahı oluşturmak açısından altyapı çalışmalarına bu arada Çin de çok destek veriyor. Onu da söyleyeyim yani. Şu anda zaten birinci sırada ticaret yaptığımız ülkeler grubunda. En azından öyleydi, öyle biliyorum. Diğer taraftan bakıyoruz. Deniz yolu ulaşımı bu anlamda önem kazanabilir. Mersin Limanı yeniden önem kazanabilir. İstanbul Boğazı çok çok büyük, daha da büyük önem kazanacak. Çanakkale aynı şekilde buradan geçiş güzergahı olarak. Bunların hepsi çok çok değerli. Bugün Türkiye eğer bu projeyi, bak çok net söyleyeyim. Bu proje devlet projesi. Bu proje muhakkak uygulanacak ama öyle ama böyle. Bu proje uygulandığı takdirde Türkiye'nin bu anlamda ekonomik anlamda çok büyük bir güce kavuşması içten bile değil. Belki de Türk devletinin ve Türk üst aklının, öyle söyleyeyim, 2200 yıllık Türk üst aklının bu yüzyıldaki en büyük hamlesi bu olacak. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin bunak başkanı Biden geçtiğimiz işte Haziran-Temmuz ayı gibi çıkıp ne diyordu? Hatırlayın. Geçen sene işte geçen seneye mukabil.
Evet.
Yeni dünya düzeni kuruluyor, buna biz öncülük etmeliyiz. Biz dediği ki Batı ve Atlantik. Çünkü onlar da biliyor yeni dünya düzeni Asya'dan doğuyor. Asya'dan müthiş bir doğuş var. Avrasya'dan müthiş bir yükseliş var. Avrasya'nın merkez ülkesi Türkiye'de bundan en iyi şekilde faydalanacak. Bir kere bunun altını çizelim. Dolayısıyla bu proje hayata geçtiğinde daha temelli bir şekilde Pekin'den Londra'ya gidecek bir güzergahtan bahsediliyor. Buradaki ülkeleri de kalkındıracak bir proje. Ama bu geçiş güzergahının merkezinde Türkiye olması daha da büyük önemli. Türkmenistan'a bakıyoruz, Özbekistan'a bakıyoruz, Kazakistan'a bakıyoruz, Azerbaycan'a bakıyoruz. Zengezur koridorundan geçiş dahi olacak. Türk kapısı dediğimiz kapı bugün.
Evet. Önemli bir kapı.
Bunların hepsi büyük öneme sahip. Bunların boşuna yapılmadığı, boşuna konuşulmadığını bir kez daha görmemiz lazım. Bu proje hayati öneme sahip. Belki de tarihi İpek Yolu'nun bu anlamda canlandırılması yeniden büyük bir güç katacak. Bugün Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde tarihi İpek Yolu'nun oradaki merkez noktası olan, kavşak noktası olan İstanbul'u ele geçirdiğinde ilk altın parayı bastık biz. Şöyle tırnak şeyinde büyüklüğünde ilk altın para Fatih döneminde basıldı. Örnek veriyorum zenginlik açısından.
İpek Yolu'nun önemini bildiği için Trabzon'u fethetti.
Bunlar tabii Trabzon'u fethetti o geçiş güzergahında.
Evet.
Yavuz Sultan Selim aynı şekilde baharat yolunu aldığında Mısır'ın fethiyle beraber özellikle Suriye, Ridaniye ve Mercidabık savaşlarıyla ne oldu? İki ticaret yoluyla Osmanlı büyük zenginliğe kavuştu. Hatta Yavuz Sultan Selim ne diyor? En büyük vasiyetidir. Ben öldükten sonra hazineye benden bir fazla daha altın veya işte neyse kuruş Osmanlı parası bırakmazlarsa bundan sonra hazinenin kapısı benim mührümle açılıp kapansın diyor.
Evet.
Yıkılışa kadar hazinenin kapısı Yavuz Sultan Selim'in mührüyle açılıp kapanıyor. Düşünün ki o kadar zenginliğe hiçbir dönemde ulaşamamışız. Bunun altını çiziyorum. Yani bu çok önemli. Ticaret yolları sanmayın ki geçmişte vardı, gelecekte de var.
Bunun için uğraşılıyor. O zaman sen buradan şu mesajı da vermiş oluyorsun. Ben öyle algıladım. Kendisini sadece şu dar, yani 100 yıllık yokluk dönemiyle sınırlayan bizim vatandaşlarımız varsa, hani zihniyetler var yani karşı çıkan, meseleye bakanlar varsa ezik hissediyorlar haliyle.
Yanlış tabii ki.
Türk'ün gücünü, Türk dünyasının gücünü bilmiyorlar demek ki, değil mi? Sen şimdi oralara vurgu yapıyorsun.
Muhakkak.
Biz neler yaptık diyor.
Tabii.
Yavuz dedin, Fatih dedin.
Neler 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 neler.
İşte bu süreç meydana geliyor. Vizyonları yetmiyor diyorsun. Anlatmaya devam edeceksin.
Edeceğiz. Bak her
<laughs> Ki anlayana kadar.
devletin süreci vardır. Birçok devletin yıldızı hep 100 yıldır. Yani 100 yıl çok önemlidir.
Evet.
Bir devlet 100 yıldan sonra Amerika'sı, bak hepsine ya çok ileri gider ya da dağılır, başka bir devlet kurulabilir Allah muhafaza.
Evet.
Yani bu çok önemli. Şu an biz 100 yıl eşiğindeyken bugün 29 Ekim'e yaklaştı. Ekim ayı ne kaldı şurada? Birkaç ay kaldı.
Evet, evet.
Ekim ayına kadar artık biz bu 100. yılda gerçekten bu tarz atılımlara daha çok önem vermeliyiz. Ben burada bazen eleştiri, hocam iç politika niye konuşmuyorsun? Ya ben iç politika konuşmuyorum.
Gerek yok.
Konuşursam da gerek yok. Çünkü ben kendimi de Türk milliyetçisi olarak niteliyorum.
Yok, çok doğru. Çok çok. Evet.
Bir Türk milliyetçisi olarak da sizin buradaki birçok hususunuz, işte Yunanistan konusu olsun, diğer konular olsun, hepsine değinmeye çalışıyorum.
Politalk.
Ben bunu yapmaya çalışıyorum. Eğrisini de doğrusunu da söylemeye çalışıyorum. Alta yorumlar yazıyorlar.
Evet.
Hocam sen işte hangi partidensin biz anlayamadık.
Bu
Anlayamazsın. Çünkü benim partim devlet.
hiç oralara takılma.
Devlet, devlet, Türk devleti.
Negatif yorumlara hiç takılma.
Evet.
Çok güzel bir iş yapıyorsun.
Neyse.
Çok güzel bir kanal. Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan kanal Politalk. Onu ben de keyifle seyrediyorum videoları.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
O yüzden de hiç negatif yorumlara takılma.
Evet, evet. Tabii.
Devam et yoluna. Şu biz hemen diğer konuya geçelim. Şu NATO konusunda Temmuz ayında çok önemli bir toplantı yapılacak. Ne diyorsun NATO için ve bu toplantı için, bu toplantıda alınacak kararlar için?
Yani Temmuz ayında Vilnius'ta yapılması planlanan NATO Liderler Zirvesi bugüne kadar NATO toplantılarının içinde en önemlisi. Bak Madrid'de yapılan NATO toplantısından daha da önemli. Çünkü bu toplantıda özellikle bir karar alınması, karar aşaması var. Nedir bu aşama? Stoltenberg'in dediğine göre, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in dediğine göre İsveç ve Ukrayna bizim bu anlamda NATO toplantısında Temmuz ayında olmazsa olmazımız gündem maddesi. NATO'ya alınması konusunda. Bütün bu savaşlar Ukrayna'nın NATO'ya alınmasıyla alakalı çıkmadı mı? Gerekçe olarak bu çok sunuldu. Putin buna karşı çıkıyordu. Şimdi Finlandiya'yı hali hazırda aldılar. Şimdi oraya F-35'ler falan gönderiyor. Bize verilmeyen F-35'ler ne hikmetse Finlandiya'ya hemen tereyağlı o şeyde sunuluyor. Türkiye de şunu yapacak. Her ne olursa olsun İsveç'in, bak altını çiziyorum, İsveç'in aynı şekilde Ukrayna'nın üyeliği konusunda asla ve asla milli çıkarlarımızdan bir milim dahi taviz vermememiz lazım. Eğer Türkiye o PKK eylemleri yapan Stockholm'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın efendim böyle asıp şeylerini, kuklalarını böyle asıp orada Stockholm'de eylemler yapan, Türkiye'yi aşağılayan, her fırsatta oradan terör örgütünün en önemli ekonomik yapısındaki önemli isimlerin, o terör örgütü liderlerinin İsveç'te olması, bu kadar olaydan sonra gidip İsveç'in NATO üyeliğini onaylarsa hiçbir kazanç elde etmeden yazıklar olsun. Ben o zaman bir daha NATO'yu konuşmama veya gerek yok. Demek ki gerçekten hani NATO'nun emir eri gibi hareket ediyoruz derim. Ama kazan kazan politikası çerçevesinde Türkiye orada NATO'da İsveç'te istediği bazı terör örgütü liderleri var. Eğer o terör örgütü liderlerini alırsa, o terör örgütü liderleri teslim edilirse Türkiye'ye ve Türkiye'nin istediği şartlarda bir mutabakata varılırsa tabii ki onaylayabilir. Ya niye onaylamasın? Onaylayabilir. Ama ne İsveç buna razı, ne Amerika Birleşik Milletleri buna razı. Habire Türkiye'yi oyalama taktikleri. Hadi Finlandiya'yı aldık. Finlandiya'da bu kadar şey yoktu. Şu vardı, bu vardı. Onu aldık. Ukrayna'yı söylemiyorum bile. Rusya ile intihar etmek istiyorsanız, bu kadar kurulan stratejik ittifaklığı yıkmak istiyorsanız Ukrayna'yı NATO'ya tamam deyin, kabul edin. Zaten yıkmış olursunuz yani bu ittifaklığı. Bunu kesinlikle müsaade etmez Rusya. Bunun da altını çizeyim. Temmuz ayındaki NATO toplantısı nereden bakarsan bak hem Türkiye açısından, belki de Türkiye'nin NATO'da varlık mücadelesi açısından hem de bölge ülkeleri açısından çok büyük bir öneme sahip. O yüzden ben NATO'daki, Temmuz'daki NATO Liderler Zirvesi'ni çok önemsiyorum. Türkiye burada çok dikkatli olmalı. Dediğim gibi hesapsız bir şekilde bize istediklerimiz verilmeden, terör örgütleri orada cirit atarken o terör örgütleri ekonomik anlamda orada büyük yapısı olan liderlerini bize teslim etmeden İsveç'in NATO üyeliğine kesinlikle hayır demeliyiz. Kesinlikle bak, bu bir strateji dahilinde de devam etmeli. Türk devletinin de daha fazla bu anlamda aşağılanmasına izin verilmemeli. Çünkü Stoltenberg efendi diyor ki ben onaylanacağına inanıyorum diyor. Neye göre inanıyorsun sen?
Neye göre adama sormazlar mı ya? Bunun altını çizmemiz lazım. Bak bu çok önemli. Ben buna inanıyorum. Türk devleti her ne olursa olsun artık diyorum Temmuz'daki o toplantıdan kazan kazan politikasıyla çıkacaktır. Çıkmadı mı? Geçmiş olsun. Net söyleyeyim. Yani NATO'ymuş. Demek ki biz olaya çok farklı bakıyoruz. Derin devlete inanan, Türkiye'nin 2200 yıllık kadim devletine inanan ve bununla alakalı kitap yazan. Teşkilat kitabını ben bu yüzden yazdım. Yazan biri olarak herhalde o kitap dahil olmak üzere ben çok büyük bir üzüntü kaplar. Demek ki ben olaylara çok farklı bakmışım derim. Bu olmamalı. Türkiye'nin burada önemli NATO toplantısı aynı zamanda NATO'da Türkiye'nin de varlık mücadelesi yavaş yavaş sorgulanıyor bak. Biz bununla ilgili çok mücadele verdik. Sen de biliyorsun.
Evet.
Politalk kanalımız dahil olmak üzere çıktığımız yayınlarda NATO'nun aslında Türkiye'ye hiçbir faydası olmadığını, hala birileri Türkiye orada denge unsuru, NATO'da kalmalıyız, hiçbir şey olmasa oy hakkımız var. Batsın öyle oy hakkı. Yani hiçbir şekilde Türkiye'nin yanında olmayan bir NATO. Efendim sürekli asker ihraç et, oraya asker gönder, Afganistan. Benim askerim ihraç malı mı ya?
Askerimiz kullanılıyor. Evet.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet.
Ben bunu kabul etmem kardeşim. Kıbrıs Barış Harekatı'nda ambargo uygulayan NATO nerede? Hiç yok. S-400'ler konusunda yine güya sen NATO ülkesin diyor, alamazsın. Ulan Yunanistan'da S-300'ler var. Niye ona bir şey demiyorsun? 200'lü çünkü. Amerika bu 200'lü. S-400'ler alamaz. O zaman ben seni F-35 programından çıkartıyorum. Çıkart kardeşim, zaten çıkarttım. Parasını verdiğimiz halde eşkıya, alçak Amerika çıkardı.
Evet.
Çok şey sayabilirim. Hani özetle Temmuz ayındaki NATO toplantısı bence Türkiye-NATO arasında da bir var olma olayı diye görüyorum ben. Bu şekilde görüyorum. Göreceğiz. Bakalım Temmuz'da şurada bir şey kalmadı. Çabuk geçer.
Evet, bu yüzden çok önemli diyorsun.
Tabii.
Dikkatli bunu izleyeceğini söylüyorsun.
Çok çok. Kesinlikle ben ona dikkat ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ederim.
O iki konuda da beni aydınlattığın için.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Politalk kanalını takip etmeyi unutmayın. Diğer YouTube kanallarında bu bilgileri bulamayacaksınız. Burada bulacaksınız. Takipte kalmaya devam edin.